Karaciğerinizi detoksifiye etmenin en iyi yolu. İnsanlar otomatik olarak, ah, çok fazla alkol ya da çok fazla şeker gibi şeyler düşünüyor. Aslında karaciğeri gerçekten mahveden şeyle kıyaslandığında bunlar hiçbir şey. Buna her gün maruz kalıyorsunuz ve bunu düzeltmenin gerçekten tek bir yolu var. Bu konunun tamamı tek bir bilgiye dayanıyor. Pestisitler, insektisitler, herbisitler, fungisitler, plastikler, sonsuza dek kalıcı kimyasallar, tüm bu toksinler östrojeni taklit ediyor. Östrojeni mi taklit ediyor? Bu bir hücre. Bu hormon, östrojen reseptörü, diğer hormon reseptörlerinden çok çok farklı. Tüm bu çevresel toksinler östrojen reseptörüne sığabiliyor ve vücudunuzun belirli bölgelerinde östrojen etkisini aktive edebiliyor. Küresel ölçekte gerçekten olan şey, östrojen baskınlığı yaratıyor olmamız. O östrojen reseptörü fazla tetiklendiğinde ne olduğuna bir bakalım, tamam mı? Karaciğerde yeterince safra üretmeyeceksin ve safra, toksinleri ve kimyasalları vücuttan atmaya yardımcı olan en önemli şeydir. Yeterince safran yoksa, kimyasallar geri dönüştürülür. İltihaplı karaciğere, yağlı karaciğere, siroza yol açabilir. Şimdi meme dokusundan bahsedelim. Orada da östrojen reseptörleri var. Burada gerçek östrojenden değil, östrojen reseptörüne uyabilen kimyasallardan kaynaklanan artmış meme kanseri riskiyle karşı karşıyayız. Rahimde de östrojen reseptörleri var. Bu durum doğurganlığı da etkileyebilir ve kesinlikle adet döngüsünü etkiler. Sonra tiroidinde de reseptörler var ve bu, östrojenin tiroidine girmesiyle gelişen klasik bir hipotiroidi durumudur. O arada çok fazla östrojen demek, özellikle kalça çevresinde çok fazla yağ ve hatta erkeklerde meme dokusunun artması demektir. Cildimizde östrojen reseptörleri bulunur. Bu toksinler östrojen reseptörlerini aktive ederek akne oluşumunu artırır. Ve testislerde de reseptörler var, bu da testosteronu azaltacak. Sperm sayısını azaltacak. Ayrıca, östrojen baskın olan menopoz sonrası kadınlardan bahsettiklerinde, bunun gerçekten östrojenden kaynaklandığını mı düşünüyorsunuz? Burada olan şey, bu toksinlerin birikmesi ve östrojen reseptörlerini aktive ederek onlara çok fazla östrojenleri varmış gibi bir illüzyon yaratmasıdır. Oysa gerçekte çok fazla toksinleri var. Yani çevrede östrojen gibi davranan bu toksinlerin adı ksenoöstrojenlerdir. Bir gölde belirli bir kimyasalın dökülmesi durumunda balıklarda dişileşme görülür, erkekler dişiye dönüşür. Yani bu kimyasallar hem hayvanları hem de insanları etkiler. Genç kızlar ergenlik dönemlerine çok daha erken giriyorlar. Genç erkeklerde ise testosteron seviyeleri ve sperm sayıları daha düşük. Neyse ki karaciğerimiz bu kimyasallardan kurtulmak için tam bir detoks makinesiyle donatılmıştır, tabii ki aşırı yüklenmediği sürece.
Şimdi, bu sorunun tek çözümünün ne olduğunu düşündüğümü sizinle paylaşacağım. Tabii ki, bu kimyasallardan mümkün olduğunca kaçınmanın yanı sıra, ki bu kimyasallardan %100 kaçınamazsınız, karaciğerin detoks yapma yeteneğini desteklemek istersiniz. Yağda çözünen kimyasalları, ki bunlar da öyle, suda çözünen kimyasallara dönüştürüyorsunuz. Turpgiller olarak bilinen bir sebze grubunda bulunur. Kale, brokoli, Brüksel lahanası, roka, karnabahar gibi turpgiller, östrojeni taklit eden bu zehirleri detoksifiye etmeye yardımcı olabilecek kimyasallar içerir. Ve çok fazla sebze sevmeyenler için, ihtiyaç duyulan kimyasalların yoğunlaştırılmış bir versiyonunu DME adı verilen bir şeyde bulabilirsiniz, yani DMM. DME, temelde zararlı östrojen fazlasını düzenlemeye ve bunu çok daha az toksik bir şeye dönüştürmeye yardımcı olabilen yoğunlaştırılmış bir turpgil özütüdür. Bu yüzden birçok insan DM'i takviye olarak alıyor ama buna bile gerek yok. DM'in geldiği yiyecekleri, yani turpgil sebzeleri yiyebilirsiniz. Brokoli filizlerinde ve turplarda bulunan sülforafan adlı bir fitobesin bile, 200'den fazla detoks genini aktive etme kapasitesine sahip ve ayrıca bu kimyasalları detoksifiye etmenize yardımcı olabilecek bağırsak bakterilerini de besler. Şimdi, karaciğerde belirli bir protein var ve buna seks hormonuna bağlanan globulin deniyor. Vücutta fazla östrojene karşı sizi korumak ve özellikle kanseri önlemek için bundan daha fazla olmasını isteriz. İyi haber şu ki, turpgil sebzelerde bu seks hormonuna bağlanan globulini artırmaya yardımcı olan bazı maddeler bulunuyor. Ayrıca, DME dahil olmak üzere fitobesinler, testosteronun östrojene dönüşümünü azaltmak için bazı enzimleri azaltma yeteneğine de sahip. Ama ne yazık ki, vücudumuz bu çevresel östrojen toksinleriyle başa çıkacak şekilde evrimleşmedi. Fakat karaciğerimiz, bize gerçekten yardımcı olabilen bitkisel östrojenlerle başa çıkmak için tasarlanmıştı ve bunlar turpgil sebzelerde bulunuyor. Bunlar vücudunuzdaki östrojen seviyesini aslında artırmaz. Yapacakları şey, östrojeni taklit eden kimyasalları parçalamaya yardımcı olmaktır. Yani birkaç seçeneğiniz var. Diyetimize daha fazla turpgil sebze ekleyebilirsiniz. DM'i takviye olarak da alabilirsiniz. Karaciğer için gerçekten iyi olan birkaç başka şey daha var, özellikle de bu toksisiteyle başa çıkarken. NAC adında bir takviye var, bu hem karaciğer hem de beyin için gerçekten çok faydalı. Kolin de bir diğeri, bu da karaciğerdeki yağı atmanıza yardımcı olur.
Bu videonun bu kadar önemli olmasının sebebi ise, birincisi, ne yazık ki neredeyse kaçınılması imkansız olan bir şeyin farkındalığını size kazandırmak ki bu başlı başına bir sorun. Ama aynı zamanda sadece beslenmenizde bir çözüm de sundum. Bunu her gün yapmak zorunda değilsiniz. Biliyorsunuz, haftada birkaç kez yeterli olur. Yani en azından karaciğerinize her gün yüklenen östrojenik maddelerin miktarını azaltabilirsiniz. Ve kalıcı kimyasallardan ve plastiklerden nasıl kurtulacağınızla ilgili daha fazla bilgi için hemen şuradaki bu videoyu izleyebilirsiniz.